Bakayım şöyle hacının peşine takıl gidiyoruz.
Kim bilmem.
Değerli dostlar, hacının peşine takıldık gidiyoruz hacı abinin. Hacı abi önde, elde baston. Şöyle geliyoruz. Avlu gördüğünüz gibi değerli dostlarımız tipik bir Aksaray Anadolu evi. Kimisi kerpiçten, kimisi tuğladan. Harçlar gelmiş Muğla'dan. Anneciğim seni de şöyle alalım. Tarihi eser Hacı abinin yaklaşık 45 yıl bindiği, gördüğünüz gibi zamanına göre elektronik göstergeli motoru görüyorsunuz. Şu anda bu motor 55 yaşında değerli dostlar. Hacı abi zamanında bu motorla bu köyün, Aksaray'ın ve bu bölgenin tozunu dumanını attırmış. Siz öyle yan yana oturdunuz. Ben nereye oturacağım o zaman ben? Dur dur dur. Ayrılmayın. Allah sizi ayırmasın.
Yok yok, ha, sağ ol.
Otur.
Ayıracak ama.
Ya ayıracak ama diyorsun. Elbette diyorsun bir gün o Azrail aleyhisselam gelecek diyorsun.
Ayıracak. Ayıracak.
Beni sevdiğimden alacak diyorsun. Gel şuraya.
Ben şuraya oturayım o zaman.
Yo sen şuraya gel.
O zaman ile karşı oturdum.
Ama ikinizle aynı anda röportaj yapacağım ben. Ben nasıl yapacağım?
Bunu söyler mi söyleyeceğiz?
Bir oradan oraya gittim hiç olmaz. Şuraya gelmen lazım.
Rüzgar değildi.
Ya rüzgar değdi. O zaman ben böyle geleceğim. Ya mecbur abi. Ya ne inat ya. Allah Allah. Aa böyle geldim.
İnat değil bu Murat.
Hacı abi benle inatlaşma. Ben röportajı yapacağım dedim mi her zamanda, her şartta, yağmurda, çamurda, karda, eksi 20'de artı 35'te yaparım. Selamun aleyküm.
O zaman Ardahan'ın üstüne çıkacak.
Selamun aleyküm.
Ve aleykümselam. Ardahan'ın üstüne çıkacak.
Ya burada Ihlara Vadisi varken Ardahan'da ne işin var benim?
Iralı'ya götüreyim sizi.
Götür bizi. Motor kaç yıllık?
Bu otur anasından doğalı durur. Ne bileyim Çin'den geldi.
Anasından doğalıdır. İsim ne?
Çin'den geldi çelik.
Eyvallah. Senin isim mi Çelik abi? Soy isim mi Çelik?
Yo, motorun üstünde çelik yazıyor.
Yo, abi senin ismini sordum ben.
Ha ben Kemal.
Kemal abi. Yenge senin ismin ne?
Arife.
Arife. Kaç yıllık evliyiz Kemal abi?
63'ten beri.
63'ten beri aşağı yukarı değerli dostlar. 63 ne yapıyorsunuz siz ya? 60 yıllık evlisiniz.
Hı hı.
Senin yaş kaç ki abi?
Ne bileyim doğalı yaşıyorum işte.
Doğalı yaşıyorsun. Ben anlarım. Şu elini bir uzat. Bakayım. Şöyle bir öpüyorum. Abi Kemal abi senin yaş 86.
İsmim de burada yazılı.
Yazılı bak. Nasıl bildim? Bak 86 senin şurada atan damardan anlarım.
Yo, İsmim yazılı.
Bak.
K bak K A.
Evet K evet. Evet bak şurada K, A görüyorum ben.
Ha.
Gel yaklaş. Evet şu taraftan baktığınız zaman K yazılı 86 yaşında Kemal abi.
Yazılı ya.
Bir de tırnaktan anlarım Kemal abi. Tırnakları da uzat. Oldukça bakımlı. Baş tırnağa bakıyorum söküldüğüne göre 80 yaşını ve kemikte erime var.
O söküldü. O söküldü.
Bu kemik erimesi 82'den sonra olur. 4 de tırnak sökümünden koyuyorum, 86 yaşındasın. Anne sen?
Benimki de aynı öyle.
Seninki de aynı. Peki Kemal abi aşk var mıydı annemle?
Yo aramız çok uzak.
50-100 kilometre aramız.
He, görücü usulü.
Aa, görücü de yok, duygu.
Duygu.
Hı.
100 kilometre duygu nasıl gitti ya birbirini görmeden?
Gider gider.
Kim kime aşık oldu anne?
O zaman eşeğine gidersiniz,
He?
<laughs> Aşık mışık yok.
eşeğine.
Biz birbirimizi hiç görmeden öyle.
Aşık muşuk yok diyorsun.
Görmedik.
Aşık muşuk kaşık mutfakta diyorsun. Doğru mu? Görmediniz birbirinize. Peki Kemal abi, sana nasıl bir rüzgar esti ki bu ovada 100 kilometre öteye gittin, bu kadını talip oldun aldın?
Annem babam.
Ana baba gördü.
Onların işi bu, benim değil ki.
Ya beğenmeseydi seni?
Beğenmeseydi kor gider.
Gor gider. Yakışıklı mıydı kendileri?
<laughs> Ha işte zarar yoktu.
Zararı yoktu. Karı var mıydı?
Vardı.
He? Var mıydı?
Zarar yok demek yani güzel demek istiyor yani yarım diyor.
Var. Bu esmer güzeliymiş ama boylu borslu.
O
Kemal abi de sevmediğin bir huyu var mı?
var ne da istersen.
Var mı?
<laughs> Var.
Haz etmediğin huyu var mı?
Yok.
Sen
Var mı yok mu? Karar ver. Bir var bir yok diyor.
Yok yok.
Yok mu? Senin haz etmediğin bir huyun var mıydı yengede?
neyi? Yok ki dünyada bir. Ne aldığıma karışır ne sattığıma.
Eyvallah. Ne attığına karışır ne tuttuğuna.
Ya. Yok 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 yok.
Ne yediğine karışır ne yuttuğuna.
Sen koyu sat istesen ki al sabahtan hiç ne iş görüyorsun değil mi?
Kemal abi maddi durum iyi o zaman senin.
Yok maddi durum işte buraya hepsi buraya ne maddi durum ya?
Hepsi burada dediğin 85 dönüm arazi abi.
<laughs> Hani
He? Niye güldün? Kemal abi de güldü. Kemal abiyi de güldürdük. Sen de güldün. Allah yüzünü güldürsün. Yemek falan yapar mı, bulaşık, çamaşır?
Yok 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 yok. Hiç hiç.
Cam silme?
Hiç hiç hiç.
Ütü?
Bu mu?
Evet.
Yee. Allah'ım şuraya çayını koy. Bardağını kaldırıp dışarıya koymaz.
Abo, abo.
Ya. Soğan irkeği.
Kaç çocuk var?
Çocuk yok sayılır. 12'de ikisi kabirde, onu burada.
Değerli dostlar, 60 yılın evliliğinin sonrasında bu iki dev çınardan 12 tane evlat dünyaya gelmiş. İkisi Hakk'ın rahmetine yürümüş, mekanları cennet olsun. Geride kalanlara da Allah sağlık, afiyet, bereket versin. 12 çocuğa nasıl baktın be anne?
Allah bir şey verdi. Baktık işte.
Vay be, 12 çocuk. Baston hangi ağaçtan abicim?
Bu bak var sen anlarsan bak ağaç.
Ben anlarım abi.
Anla bak.
Abi leblebi ağacından bu.
Leblebi bitmedi ki.
He? Kemal abiyi de güldürdük. <laughs> Kemal abi en son ne zaman bu kadar güldün ya?
Vallahi gülmez nasıl etti bilmem.
He? Bir dakika, bir daha söyle.
Gülmez diyedir nasıl etti bilmem.
Şimdi Kemal abi ben mi güldürdüm?
Sen güldürdün ya.
O zaman senin de bana dua etmen lazım.
İnşallah.
Ne demen lazım?
Allah'ım yardımcın olsun. Kurban olduğum eylem. Gönlünün muradını versin.
Allah senin de yüzün. Ekmeğimizin peşindeyiz dediğim gibi geri geri gidiyoruz.
Ha gel, ha gel.
Ha gel.
Gel.
Ne diyorsun?
<laughs> Hoş geldiniz yavrum, hoş geldin.
Şöyle yürüyek gidek gel.
Gidek.
Nasıl bu yaylada yaşam?
Ben anamdan doğdum, doğalı bu yayladayım.
Hiç köye inmedin mi?
Hayır, hayır.
Kaç yıldır bu yayladasın?
Ben 80-90 yaşındayım yavrum.
90 yıldır bu yaylada mısın?
Evet, aklım erdim ereli bu yaylada. Aha böyleydim.
Şimdi elektrik de gelmiş yaylaya.
Geldi çok şükür.
Enerjiden gel şöyle.
Çok şükür, çok şükür.
Çok şükür. Ah aslanım gençliğe bak be. İsim ne annem?
Nurdane, Nurdane Saray.
Nurdane. Nurdane.
Saray.
Nurdane Saray. Kapılar sana şöyle bir açılsın Nurdane annem. 90 yaşındayım dedi.
80 yaşımı geçtim. Aha Engin'in anasıyla yaşadım ben.
Engin'in anası. Devamlı böyle yürüyor musun sen?
Ben bu yıl topal oldum.
Bu yıl mı topal oldun? Niye hayırdır?
He, iki ağrıyor, ağrıyor. Kemik erimiş var yavrum.
Kemik erimesi mi? Ya bu yaylada kemik erir mi?
Erimiş işte.
Ya şimdi bir şey söyleyeceğim. Cidden bu yaylada mı doğdun sen?
Doğduğumu bilmiyorum ben, ne bileyim.
Ama kendin bildin bileli bu ya.
Aklım erdim ereli ben bu yayladayım. Burak 41 haneydi.
Şimdi
Şimdi 5 hane, 6 hane.
5 hane kaldı. E canın hiç sıkılmadın burada ya.
Niye sıkılsın, kalabaydık yavrum.
Şimdi
Şimdi her şey var. Elektrik de var, televizyon da var. Yayık da yay yok. Hepsini yapıyorum ben. Yaş gitti.
ama en son çiğ yumurtayı ne zaman içtin?
Ben 40 gün yumurta içtim, 40 gün. Bende iç hastalığı vardı.
Ha şimdi içiyor musun hiç?
Yok.
Çiğ yumurta.
Şimdi taş var, hiç yemiyorum yumurta.
Hiç yemiyorsun. Ey annem benim be.
Bir tane de taş var, almıyor.
Midende taş var.
Yaşlı diye almıyorlar.
Peki ne zamana kadar burada yaşayacaksın?
Kar yağışlarını burada göleşlerini.
Kar yağdıktan sonra?
Mezarlığa.
Mezarlığa nasıl? Bu sene gidiyorsun yani. Bu sene yolcuyum diyorsun.
Hazırlanıyor ama vezirler ne zaman gelirse o zaman gelir.
Annem sana Allah uzun ömür versin ya. Allah uzun ömür versin sana. Abi kim? Abi kim?
Damat.
Tamam.
Damat mı? Öp kaynananın elini.
He.
Öp. Öp şöyle.
He.
Senin yaş kaç hacı abi?
Benim yaş 65.
Engin anan kaç yaşında?
65-90 yaşında be.
He.
Kaynananla aran iyi.
He, iyi iyi.
İyi hadi bakalım.
Hiç aramızda sorun olmaz.
İyi hadi bakalım.
İyi. He.
Değerli izleyiciler, mutlu insanlar yaşıyor vallahi.
Annem var 95 yaşında köyde.
Şu yumurtayı en son ne zaman içtin?
Sen kimlerdesin?
Yumurta mı sabah?
İçtin mi?
Evet.
Çiğ.
Yok, pişmişini yedim çiğ.
Çiğ içtin mi hiç?
Yok, çiğ içmedim.
Niye?
Ya burada içmedim, köyde içiyor da.
Ya bir dene.
Yok canım şimdi.
Ya değil mi? Tamam.
<laughs> Siz için.
Hadi bak.
Bizim yerimizde
Mutlu insanlar var. Yaylada mutluluk var, huzur var, bereket var değerli izleyiciler.
geçen sene inmemiz 10. ayın 24'üydü. 10. ayın 20.
Sen için miydin?
Ben ne zaman koyundan önünde gidiyor, koyunlar da mı sıralıyor? Koyunla geliyor, koyunla gidiyor.
Koyunla geliyorsun, koyunla gidiyor.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.